Herkese merhaba. Bu bölümde boksa yeni başlayan arkadaşlarımız için adımla yumruk atmayı göstermeye çalışacağım. Ee, yeni başlayan sporcularımızın bu hareketleri sıklıkla e, tekrar etmesinde fayda var çünkü gelişime oldukça katkı sağlayacaktır. Öncelikle yeni başlayan sporcularda sol sağ direk, sol sağ aparkat, sol sağ kroşe. Tabii bu normal e, guard için, yani düz guard için. Ters guardda da tersi aynı şekilde ama sağ sol, sağ sol, sağ sol. Yani direkt kroşe ve aparkat sıklıkla çalışırız temeli oturtana kadar. Ve bir sonraki aşama ise adımla yumruk atmak. Bunu nasıl yapıyoruz? Normal gardımızı aldığımızda sadece ilk etapta sadece ön ayağımız bir karış gidip geliyor. Gardı alıyor sporcu bir, yani arka ayağımız sabit, ön ayağımız bir karış gidip geliyor. Gidip geliyor. Sadece şu hususlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Parmak uçlarımız tamamen karşıya bakmayacak. Hafif içe eğik olacak. Şimdi ilk önce sadece adım gidip geliyor. Yani bir karış öndeki ayağımızı adım atıyoruz, geri çekiyoruz. Adım atıp geri çekiyoruz. Bir süre çalıştıktan sonra yumruk ekliyoruz bu duruma ve örneğin ben direkt yapayım. Sol, yani adım ve yumruk gidiyor, geliyor. Yalnız şu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkisi aynı anda gidecek. Yani yumruğum ve adım aynı anda gidecek ve bu her iki bölgeye de bel, yani kalçamız da yardım edecek. Aynı anda o da faaliyete geçecek. Bu da kuvveti arttırmak için ve refleksi oluşturmak için çok tekrar yapmamız gerekiyor. Devam edelim. Daha sonra bu adımlamayı kroşe, aparkat ile devam ederiz. Örneğin kroşe yapıyorum ya da aparkat. Bu şekilde çalışırız ya da sporcuları çalıştırırız. Aslında yeni başlayanlar için diyoruz ama ben bile hala bunları çalışıyorum. Çünkü biraz komik olacak ama hala ben bile kendimi geliştiriyorum. Çünkü bu işin gerçekten de sonu yok. Geliştirdikçe başka hatalar çıkıyor meydana. Yani başka hatalar tespit ediyoruz. O yüzden sürekli sıklıkla çalışmamız gerekiyor. Tekrarlayalım son bir e, defa. Adımla beraber yumruk gidiyor.
E, kalçayı da şu şekilde düşünebilirsiniz. Hep torba örneği e, veriyorum ya. Torbayı sırtlarken nasıl belimizi, kalçamızı, ayaklarımızı kullanıyoruz ya. Aynı şekilde yumruk atarken bunu mutlaka yapalım. Kuvveti arttıracaktır önemli derecede. Direkt ve bunu e, karışık da yapabiliriz. Direkt, kroşe, aparkat. Bu şekilde çalışıp kendimizi geliştirebiliriz. Peki arka ayak hep sabit mi duracak? Tabii ki hayır. Daha sonra e, adımla sağ ayağı da ekliyoruz. Örneğin yavaş yapayım. Sol yumruğu vuruyorum. Adımla beraber gidiyor. Ayaklarım açıldığı için sağa mutlaka toparlamam gerekiyor. Sağa da yumrukla beraber geliyorum. Ve e, özellikle e, ilk etapta zorluk çekecek arkadaşlarımız mutlaka olacaktır. Onlara da tavsiyem şu: ayaklarımız açık olsun. Benim bu arada yönüm size değil, karşı tarafa doğru sizler de çapraz izlemenizi istedim ki e, daha net görün diye. Burada da ayaklarım normal garda göre daha açık. Arka ayağımı toparlarken, hatta zorluk çeken arkadaşlarımız biraz tekrar yapabilir. Daha sonra adımla yumruk. Ve bunu belli bir süre sonra yaptıktan sonra da az öncekine ekleme yapacağız. bir, iki. Tekrar yerime geçiyorum. Ve bunu hızlı yaptığımda da evet, sadece şu konuya da dikkat edelim arkadaşlar. Yumruk atarken özellikle sağ yumrukta bu değildi. Kalçayı çevirelim ve ağırlığımız tamamen ortada olsun. Aslında bütün yumruklarda böyle. Ve bu e, tekniği, bu çalışmayı çok tekrar yaparak kroşe, aparkat, direk hepsinde kullanabilirsiniz. Örneğin direk yapıyorum. Aparkat, kroşe, bu şekilde. Yani kısacası toparlayacak olursak adımla beraber yumruk atıyoruz. E, bu konulara dikkat edelim ve özellikle tek çalışıyorsak evde e, ya da fitness salonunda ya da iş yerinde vesaire mutlaka aynanın karşısında yapalım ki e, hatalarımızı da tespit e, etmemize yardımcı olur ayna. Çünkü o konuda önemli aslında e, spor salonlarında biz hep her taraf ayna ama bunun e, asıl sebebi şu: vücudumuzu görüp havaya girmek değil, tekniklerimizi e, düzeltmemizde yardımcı olabilmesi için. Bu şekilde çalışıp özellikle yeni arkadaşlar kendini geliştirebilir ama az önce de ifade ettiğim gibi eski sporcular da bunu çok tekrar yapabilir. Ee, bir diğer konu aslında oldukça önemli bir konu, onu da e, es geçmeyelim. Yeni sporcular hızlı bir şekilde vücut geliştirmek de isterler.
Bu da aynı teknikteki gibi biraz zamana ihtiyacımız var. İyi bir beslenme ve kaliteli bir uykuya ihtiyacımız var. Genelde boks sporunu yaptığımızda bizim sırt kaslarımız çok aktif çalışır. O yüzden e, göğüs ve ön kola biraz e, önem vermemiz gerekiyor. Çünkü örneğin yumruk attığımda vesaire hep şınav çekiyor sürekli. Genelde arka kaslarımız yoğunlukla çalışır. O yüzden boks çalışıyorsak göğüs, ön kol ve en önemlisi bacak. Ben hep e, bacağı patron ifadesini kullanıyorum. Çünkü gerçekten de öyle, e, en önemli kaslarımızdan birisi. E, bu da nedir? Squat, lunge, calf raise yapabiliriz. Bunları sıklıkla tekrar edebiliriz. Şu hususa da dikkat edelim. Az önce belirttiğim gibi mutlaka zamana yayın. Öyle bir haftada vücudumuz gelişmez arkadaşlar. Düzenli bir şekilde antrenman yaptığımızda zaten farkı görürüz ve o farkı gördükçe de motivasyonumuz artar. Daha istekli çalışırız. Son olarak şu konuya da değinmek istiyorum. Sadece güçlü olduğunuz bölgeleri çalışmayın. Örneğin az önce belirttiğim gibi adam geliyor, göğsü kocaman, kollar kocaman, sırtı hiç yok. Yani orantılı bir şekilde olsun ki atletik bir yapıya sahip olun. Ee, güçlü kasları tabii ki çalışın ama güçsüz kaslara biraz daha önem verin ve oraya yoğunlaşın ki dediğim gibi atletik bir vücudunuz olsun. Örneğin ben boks yapıyorsam kol kaslarım, işte göğüs, sırt iyi, bacaklarım çok kötü. Hiçbir işe yaramaz. Yani orantılı bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Bu konuda da takıldığınız olursa bana ulaşın, ben elimden geldiğince yardımcı olayım. Evet. Son bir bölümde de daha konuşmak istiyorum. otuz bine yaklaştık. Bildiğiniz üzere uzun zamandır ara veriyordum, paylaşım yapmıyordum. Artık bundan sonra elimden geldiğince katkı sunmaya devam edeceğim. Zaten YouTube kanalımız bir kütüphane gibi. İstediğiniz antrenman, istediğiniz bilgi mutlaka vardır daha önceki çektiğimiz videolarda. Sizler de kafanıza takılan bir şey olduğunda ya da çalışmak istediğiniz bir durum olduğunda e, iletişime geçin. E, onu da çekip sizlerle paylaşayım. E, çünkü gerçekten de kaliteli bir ailemiz oldu. Hani benim e, şöyle bir isteğim vardı hep. Tamam, YouTube ailemiz büyüsün ama böyle Kro, Apache bu tarz insanlar <laughs> mümkün olduğunca gelmesin. Çünkü gerçekten de hani eğitim veriyorum, çok uğraşıyorum sizlere bu videoları çekmek için. E, kaliteli insanlara ulaşmak istiyorum. Hani e, çoğunuz anlamışsınızdır. Ben öyle Apache tarzı insanlara çok hitap etmek istemiyorum. E, o konuda da çok mutluyum. Çünkü e, örneğin Ağrı'dan, Diyarbakır'dan, Erzurum'dan, hemen hemen ülkemizin her bölgesinden bana ulaşıp eldiven, e, hocam hangi eldiveni alayım ya da siz bana alın ya da hocam şu konuda yardımcı olur musunuz? Video çekiyor, gönderiyor. Şu eksiğimi nasıl toparlarım? Bu da beni çok mutlu ediyor çünkü kocaman bir aile olduk ve daha da büyüyoruz. Umarım bundan sonra da büyüyerek Daha geniş bir aile olur ve daha geniş kitlelere e, ulaşırız. E, benim geçenlerde, yani yanlış hatırlamıyorsam üç dört hafta önce yazı olarak yazmıştım. otuz bin olunca e, ne yapabiliriz diye. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu videonun altına e, yorum atın. Yorum atan arkadaşlarımızın hepsi arasında, e, hepsinin e, içinde çekiliş yapacağım ve üç kişiye, e, burada söylemeyeyim ama üç kişiye e, güzel e, birkaç hediye göndereceğim. E, onları da mutlu etmiş oluruz. otuz bin olduğumuzda, hatta otuz bin e, olur olmaz o hafta çekerim ve özellikle e, yorumlardan e, bir çek, e, şey yaparız. Çekiliş yaparız yorumlar, e, yorum atan arkadaşlarımızdan ve onlar da iletişime geçip e, güzel hediyelerini e, kargolarız. İyi antrenmanlar diyorum. Sağlıcakla kalın.